Girecek.
Selamlar millet. <laughs> Back four Blood zombi modumuza yine hoş geldiniz. Karşımda İlhan zıplıyor. Keşfetten denk geldiyseniz bir fırsat verin, izleyin. Umarım siz de bizim gibi keyif alın. Eğlenirsiniz. Daha fazla uzatmadan sizi videoyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler, eğlenceler olun. Like, yorum atarak özellikle abone olarak destek olmayı da unutmayın. Başladık.
Sena da video dahil oldu girişte.
Evet, gördüm gördüm.
<laughs> Sen o yüzden bir hızlandın, seslendin fark ettim. Benim deste doğru mu?
Bu ne? Oo.
Ateş!
Vurmuyor abi ya.
Sanki üstümüze geliyorlar. Buna biçim ölme şekli anasını satayım.
Orospu kara gibi. Ay şey.
Ya oğlum!
Ar
Ya bilerek yapıyorsun değil mi? Bilerek yapıyorsun.
Hayır. Tanker Necla var ileride abi.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Sen açtığın zorluk bence daha fazla. Normal değil yani bu.
No, yo. Geliyor yaratık. Arkadaşlar buna niye kimse sıkmıyor? Buna niye kimse sıkmıyor?
Düşmesin.
Sen neredesin?
Ya millet yardım yardım etsene, yolun ortasında duruyorum.
Allah.
Arkadaşlar neden kimse buna sıkmıyor?
Kanka oğlum farkında mısın? Biz de orada savaşıyoruz.
Ya küçük zombilere vuruyorsunuz anasını satayım.
Yakıyordum işte. Lan yok.
İl, İlhan binanın köşesine geçmiş.
Aa. Kayıt alacağım. Kayıt alacağım ya.
Önüne geleni vuruyorum ben oğlum.
Böyle ağlayamazsın ya bu kadar.
Zombileri çekiyorum. Ya Muhammed misin kardeşim?
Hayır koş. Ko koşuyor üstüme anasını satayım.
Ağlama lan.
İlhan geçmiş.
Ağlama lan.
Bak İlhan kamyonun arkasına geçmiş oturuyor anasını satayım.
<laughs> Oturmuyorum. Oturmuyorum oğlum.
Oturmadı o çocuk da savaşıyordu orada.
Ben de savaştım.
Ya kaplan. Muhammed gibi oluyorsun ya kafana çarpıyor.
Bizde kollu kollu bir göt vardı onunla uğraşıyordu.
Oh.
Ne?
<laughs> Ne?
Sen babama götürsen daha iyi ya. Ben şu an hiç benim açacak şeyim yok.
Vuruyorum lan.
Eşek ya.
Sen şuna kardeşim, sen şunu. Şurada ne var? Mama var. Alacağım. Evet, hadi. Ya geçemiyorum. Zor çıkar.
Lan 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 yanıyorum.
Can yenileyemiyorum şu an şeyim olmadığı için. Vurma şeyimiz kapalıydı değil mi? Öyle bir şey kartımız vardı.
Takım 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 içi birbirimize vurabiliyoruz.
Yok hayır, bir kart vardı, öyle bir şey almıştık.
İlerlemek için yuhu yok et diyor.
Ben aldım. C T R'ye basınca ben şey yapamıyorum. Ne siz bana ne ben size vurabiliyorum.
Ne diyor şimdi? Arkadaşlar ben
Aa yardım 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 yardım.
ben geliyorum, geliyorum, geliyorum,
Büyük bir hayvan geliyor,
Lan
geliyorum.
patlayıcı.
nerede lan? Ay sokayım.
Kaç patlayacak. Kusma.
Abi her yerden geliyorlar.
Aha.
Bir tık sanki ölüyoruz.
Yok yok yok. Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Lan sen nereden çıktın?
Yapayım.
Öyle artık.
Ay ananı.
Herkes bağırıyor, çığlık çığlığıyız.
Ölsene oğlum.
Oğlum bu zorluk değil. Bu amansız falan değil. Bu başka bir şey.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok kötü bu şu an.
Of balta. Sakin sakin.
Hoş değil bu.
Sakin sakin biz yaparız. Biz erkeğiz aslanız, kaplanız biz.
Tabi tabi tabi.
Biz kaplanız, diğeri jaguar. Güzel güzel. Yaparız oğlum.
Yuvanın zayıf noktalarını yok etmemiz lazım.
Tamam. Bu ne? Silah var abi. İsteyen alır. Tamam.
Millet, yuvanın zayıf noktalarını yok edin.
Tamam. Tamamdır. Sakin.
Nerede nerede?
İlan oradan değil.
Evet.
Arkan.
Şeye bakıyordum da burası baştan gitmiş, tamam.
Ananı.
Arkan.
Geliyorum yanınıza.
Oğlum bu ölmüyor.
Şimdi ben öleceğim.
Sakin. Öldü.
Enver yardıma geldim.
Sakin. Bu ne? Molotov.
Eyvallah hocam.
Geliyor mu? Nerede bunun bir ucu ya? Diğer ucu. Molotov var.
Kanka bunu bir yuva zayıflatma noktası diyor. Ben bunu vuruyorum.
Kabloyu takip et. Vur vur. Görüyorsan. Ucunu. Diğer ucunu ara bulu- bulamadım ya.
Takım gelmeden olmamız lazım diğer taraf. Diğer zombiden.
Kanka patlayıcı bir şey var mı? Molotof varmış işte.
Bomba var bende. Ha. Bütün yuva noktalarını bu- yok. Şu kabloyu takip edecek. İstersen buluruz.
Patlattım patlattım, kaçın.
Tamam tamam.
Orası şimdi açılacak.
Buraya biz vurursak açılacak. Şuradaki sarı yere.
Ya abi peş peşe duralım mı?
Gelin bana şuna vurun. Yardım edin. Tamam açtım ben.
Kanka or
Kollu geliyor.
Mermim bitti.
Kollu ibne geliyor.
Arka Flowmaker'a yardım ediyorum. Arkaya bakıyoruz biz.
Kolluyu, kolluğu tek başına totoşla bakayım onu.
Benim mermim bitti. Pistolleyle.
Tamam kollu beni kesemiyor ya. Hiç sıkıntı yok. Bana.
Tamam kolun kolu gitti.
Desem döner diye sıkıyordu az kala.
Kollu kolsuz oldu. Yasuo oyuncusuna dönüştü kollu.
Kanka ben bir tane şey yakın dövüşte vurunca şeyim oluyordu.
Var.
Bu ne?
Aygaz. Bu ne? Ali takımı.
Şu al kanka alet çantasını al. Bence o görev şeyi aldım.
Burada Aygaz var. Aygaz e, gazı olmayan tüpü bitenler alabilir oradan. Yükleme yapar.
Kankam bunlar hepsi ölümsüz.
Oğlum dedim size, benimle alakası yok, zor.
Şurada bir şeyler var. Yok yok yaparız yaparız ya. Sandık var burada, gelin.
Bu ne? Tahıl gevreği.
Burada bandaj var da.
Başka bir şey var mı? Burada bir şey var. Benzin bidonu.
Ben zombi kiti kullanacağım kendime. Ölüyorum.
Zombi etini kendine kullanacağım.
Kapla.
Ne oldu?
Ş- Şey ben birisine yakın mesafeyle öldürünce
Lan ne oldu bana?
ne oldu sana?
Ne, ne yapıyorsun?
Lan!
Nerede? Sen çok uzaktasın. Bir hızım, enerjim bitti.
Öleceğim, kesin öleceğim.
Bekle. Geliyorum, geliyorum, sakin.
Of, kurtuldum.
Gel, geldim yanına, geldim yanına, sakin ol.
Hmm, geleceğim de ben de pistolle kapışıyorum. Mermim yok. Kendim.
Sakin. Sal o adamı.
Aha kol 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 kol.
Parazit yuvası var. Parazit yuvasına gireceğiz kesin.
Lan.
Oğlum bu
Burada.
Kanka buradan giremeyiz.
zorlukta parazit yuvasında iyiydin.
Lan bana yardım et, bana yardım et.
Can var.
Geldik.
Diyorum.
Burada.
Güzel. Tamam.
Öldü öldü öldü.
Olduğum yere gelin. Burada can da var. Bekliyorum sizi. Gelirsiniz buraya.
Lan gelemiyoruz. Çalışıyoruz da gelemiyoruz. Dur.
Tamam tamam sakin.
Ananı.
Ne oldu?
Zombi atladı üstüme.
Yardımınıza geleyim mi?
Geldik. Benim canım full de
Kanka
Lan ne ara oraya
mermi.
arkan arkan arkan.
gittiniz?
Anın bu ne? Ben kaçıyorum, sakin ol, sakin. Neydi ama o bana tutuyor?
Size kol size kol getiriyorum bu arada.
Bana yardım eder misin?
Nerede? Enver burada.
Tank geldi, tank.
Sakin.
Aaaa!
Yatacağım. Yattım.
Bekle, canlandırma var. Canlandırma var sandıkta. Bekle. Ben kaldıracağım seni. Vurma. İbne.
Kanka bu normal mod değil.
Tamam. Dur sakin. Şok cihazı. Nasıl canlandırıyorduk lan? Şok cihazını aldım.
Ateş ediyorum. E'ye mi basacağım?
Üstüne gidip beşe basıyorum değil mi? Aynen.
Evet.
Tamam. Güzel.
Amansız falan dememiş miydi zorluk seviyesinin normal?
Dedim amansız amansız bu.
Bir şey diyeyim mi? Ben, bak ben size bir şey diyeyim mi?
Ha, o yüzden bu kadar zor.
Ha.
Ben, benim için hiç sıkıntı yok destem sağlam olduğu için. Bence bu şey yapınca mıydı? Bir deste çekin siz de adam akıllı isterseniz. Bak fark etmişsinizdir.
Ben çekeremeyip gelmiyor ki kartlar bana.
Vallahi ben desteği çektim. Ya ben öldürüyorum ama
Ha işte bak ben iyi durumdayım. Kaplan sen iyi durumda mısın bilmiyorum. Ya ben ben iyi durumdayım onu söyleyeyim size.
fena değilim ben.
Şurada parazit yuvası var, ona girelim bu arada.
Support'tan daha çok belki de tank.
İlk yardım dolabı nerede?
Burada burada. Ee, kullanmak var.
Lan ya yakalandım. Lan lanet olsun.
Geliyorum. İlk parazit yuvasına girelim mi? Arkamızda parazit var. Bence girelim. Hani Enver'e de şey lazım. Burada.
Lan senin ben.
Ne yapıyorsun?
Lan bir gidin.
Hmm. Nerede lan bu?
Lan bana ne oldu? Lan tükürdü üstüme.
Yapıyor.
Yardım. Yardım.
Neredesin? Heh.
Yardım. Ben Enver'i de görmüyorum ki.
Hmm, siz nereye gidiyorsunuz abi?
Yardım etmeye çalışıyorum.
Kanka bu ben bu karakterleri ilk defa görüyorum.
Beyler.
Aa tükürdü bana.
Amına koyayım.
Nerede lan bu?
Tamam. Karşıda karşıda şurada.
Şey yalnız parazit yuvasına girmeyecek misiniz?
Oğlum sen ne?
Kanka gireriz de bu, bu zorlukta çıkamayız oradan.
Lan ne oldu bana gene?
Bilirsiniz.
Yardım, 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 hayır.
Çıktın mı, kurtuldun mu?
Nereden atıyor onu ya?
Buradaydı.
Kaçıyor ibne.
Nereye gidiyoruz? Güvenli odaya ulaş.
Hı.
Tüm temizlikleri hayattayken bölüm, bölümü tamamla.
Hı, burada burada.
Oradan mı yani, emin misin?
Hı? Ya merdiven burada. Burada kapı var. Merhabalar. Aa, atan ibneyi de buldum. Aa, sandık buldum.
Alet takımı var mı?
Lan!
Alet takımı var mı?
Ya nasıl denk getirirsin?
Bende var.
Gel.
Yakalandım. Alo.
Bir, bir saniye.
Alo.
Tamam tamam.
Alo.
Tamam tamam. Neredesin?
Öldüm.
Aşağıda. Ben gidiyorum. Gidiyorum. Ölmedin.
Geliyorum.
Canlandırmamız da var.
Burada.
Hemen öldüm diyor. Hemen pes ediyor ya. Hemen pes ediyor ya. Çok pes edesin varsa parazit yuvasına girince pes et. <laughs>
Gel.
İlhan senin var ya, ben ağzına
Neredeydi orası?
Beni yapsana.
tüküreyim ya.
Nerede orası ya? Hatırlıyorum.
Ya yukarı çık.
Tamam. Tamam yok. Parazit yuvası benim. Bende hastalık oldu. Giresim geliyor oraya benim ya. Çok güzel loot çıkartıyoruz ya.
Bura kanka. Ama bir
Tamam.
Lan mermi attım yere yanlışlıkla.
de bura var açmak için. Bir şey olmaz.
Açtım.
Ne var?
Ben gördükleri var. Çok bir şey yok. Var diyor. Burada cam var. İsteyen alsın. Benim ben bana.
Var ben ben kanka.
Hangi burada? Arka tarafı ben lootlamadım yalnız. Bir arkaya.
Kaplan cam var.
Evet. Arkan.
Tamam tamam. Tamam. Yol karıştı.
Abi bu zombiler ne böyle ya?
Benim buraya gelirseniz çıkıyoruz. Kaplan orada.
Var. Evet. Hmm.
Trolluk ne ya?
Aa, o köprüyü yıktım ya.
Evet. Ne var abi?
Oğlum siz karşıya. Köprüyü yıktım yanlışlıkla diyor.
Evet.
Ben
Ben burada kaldım. Nasıl geçtiniz karşıya?
Kanka
Aga nasıl gelecek bu adam?
köprü niye yıkıldı amına koyayım?
Arkada yalnız zombi beler beler bizi uçurur.
yanlışlıkla ben yıktım.
Ya aha.
Ya arkadaş.
Ee, nasıl geçecek bu adam?
Ben ne talihsiz bir şeyim.
Sen nasıl yıkıldın oğlum?
Ben yıkılmadım oğlum. Adam patlatmış orayı.
<laughs>
Öleceğim şimdi.
Ya ben
Ay sokayım ben böyle işe.
Nasıl böyle bir şey nasıl mümkün?
Alttan giriş varmış lan. Ağlama çok.
Tamam.
Sakin ol. Alttan giriş var.
Oraya gitmeye çalışıyordum zaten.
Hı. Adam geldi. Ya vur şuna.
Kanka silah yok ki bende.
Vurdum.
Bu kılıç var.
Vurdun işte. <laughs>
Ona mı vurdum ben? Görmüyorum ki anasını satayım.
Evet. Sen vurdun.
Ha görmüyorum, görmüyorum, görmüyorum.
Kaplan sorry.
Gel.
Gerek olmadı. Yıkılacağını
Bomba atmış.
Yok, sıkıntı yok da
düşünmedim köprünün.
<laughs>
sen ne yaptın da yıktın onu anasını satayım.
Bomba attım.
Aha bu ne? Ne var içeride?
Bomba atınca yıkıldı direkt.
Ay.
Hayır. Yok mu buralarda? Merhaba.
Kanka yakın dövüş silahıyla öldürünce benim de canımın artması lazım. Ama artmıyor.
Kanka yeterince fazla ayarlaman lazım onu. Başka başka özellikleri de var. Bir tane işe yaramıyor.
Kanka yazıyor bir tane diyor. Şey yaparsan bir tane arttırırım diyor.
Peki sen bir tane arttırana kadar beş hasar yersen anlamı kal kalıyor mu? Kalmıyor. Hı, onu dengelemen lazım işte.
E, geldik bu arada.
Mesela saldırı hızı falan.
Oğlum ne ara gittiniz oraya anasını satayım.
Ee, yani çok hızlı oynuyoruz.
Ben arkada çatışıyorum.
Parazit yuvası. Parazit yuvası içimde kaldı beyler.
Hadi hadi hadi. Senin içine sokayım ben. Hayret bir şey ya. Parazit yuvası görmesin bu herif. Yuva da yuva, yuva da yuva.
Kanka girmemiz lazım ama.
Yuva da yuva. Patlattı kapıyı anasını satayım.
Oha zırhlı zombi.
Zırhlı son.
Kanka aynen zombiler bile tuhaf.
Zırhlanmıyorlar.
Zombilerden zırh düşme olasılığı var bu arada.
Bizim benim için iyi işimize geliyor.
Bilginiz olsun.
Bu ne? Zırh. Ver abi.
Yuvayı yok et diyor. Yuva nerede?
Öldürün.
Kanka bir dakika dur.
Enver vurdu.
Ben yanlışlıkla vurdum. Adama sıkıyordum ben.
Arkanda lan, arkanda.
Büyük kollu geliyor. Kol gitti gitti. Bura bura. <laughs>
Oğlum ben mermi...
Geçirtmiyorum, geçirtmiyorum. <laughs> Geçirtmiyorum. Geçirme, geçirme. <laughs> Geçirme. Gelenin kafasına
Bizim arkamızı korursanız arka arka.
Ya bu nasıl?
gelenin kafasına geçenin kafasına vuruyoruz Enver'le.
Aa, zırh düştü. Zırh düştü.
Aldım zırhı.
Bakır var. Burada polis arabası var. İçinden bakır çıktı, başka bir şey yok. Aa, Olcan yakalandı.
Kurtardım.
Nerede lan?
Rastgele kartı var.
Kanka,
Aa, kollu var. Kafama vuruyor. Neyse ben öldüreyim onu.
Geldim geldim.
Gelme gelme, sakin. Boşuna yormayın kendinize.
benim silah değiştirmem lazım ama silah çıkmıyor ki güzel.
Ya çıkana kadar. Patla lan köpek. Ya yürü git.
Daldım boktan bir pompalı tüfekle.
Geber ulan. Ne düşürdü lan bu?
İçeride şey var lan.
Gelme. Uy çok tehlikeli konumda. Ananı sikeyim. Kollu ibne. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sonra öldüm.
Arkadaşlar şunun kollarını yok etmemiz lazım. Kırmızı şeritleri takip edin de yok edelim.
Ben patlatıyorum. Ben birini yok ettim. Can var burada.
Ee, odaya geldik bu arada.
Aynen. Yakalandım ya. Neyse. Allah'tan kaçma şeysi var bende.
Kanka şuraya ben bir yanıcı atıyorum.
Heh? Yardım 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 yardım. Anasını satayım.
Geliyorum.
Bu nasıl bir koldur?
Geliyorum. Geldim.
Lan vurun şunu.
Geldim. Sakin.
At hırsızı.
Vurdum. Geldim.
Bu ne lan? Kaplanmış dedim. Vuruyordu neredeyse. Zombi sandım. İçinden geçiyor. Aa kaplan.
Kol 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 kol. Ya buna da kol demeye başladık. Ne lan bunun adı? Yok bir şey, ben gidiyorum.
Bu ne? Çok var. Aa Bob'un elini bul.
Ezici değil mi?
Aa kaplan bu.
Lan bir salın beni.
Bob'un elini bul. Hatırladın mı? Alet takımı olan var mı?
Ya bunun devam bacakları nerede anasını satayım ya?
Şuradan alet takımından olan varsa. Bu ne? Gelme. Gelme.
Aç bakayım şunu. Alet takımı lazım.
Ha şurada da var.
Şart.
Aa burada burada.
Minigun çıkacak herhalde onun içinden ya.
Aa şurada şey var, patlatma. Patlattım. Kaplan koruyorum.
Arkanız arkanız.
Ay senin ağzına tüküreyim be zombi gibi.
Sakin. Koruyorum, sakin ol. Ne çıktı abi silah?
Her yerde silah var ha.
Vallahi ben ikinci silahı bunu aldım ya.
Bu bölümü hatırladım kaplan.
Ben de.
Bob'un elini buluyorduk dışarıda.
Lan aynı silahtan bir tane var.
yirmi kere öldük burada bu bölümde. Hatırladın mı?
Evet evet.
beş yüz kere ölmüşüz burada. Şimdi ananı es kurtarırsınız, ben özel şekilde.
Yardım. Yardım yardım yardım.
Gel, geliyorum, çok uzaksın.
Ben de biriyle ilgileniyorum.
Ben buradaki şeyi patlatıyorum, siz takılın.
Ya!
Çok mu uzak? Sıkıntısızsın. Geleyim ben size.
Ay senin su gibi.
Koştum. Geldim. Birini patlattım yolun, onu da söyleyeyim.
Yapma be.
Neyse M P beş daha iyidir. Yemişim shotgun'ına sinir oldum.
Ben shotgun oynuyorum abi. Çok iyi bu arada.
Tamam ben de seviyorum da bu kullandığı shotgun çok kötüydü.
Ben çift silah aldım.
Arkadaşlar bir tanesini yok ettik. Devam edin.
Bütün silahı bıraktım.
Devam et.
Ben de bir tane yok et. İkincisini yok ediyorum. İkincisi yok oldu.
Üç nerede?
O değil, kollar değil sadece. Ana noktaları yok etmemiz lazım üç tane.
Tamam ben bitti diyorum. Bir tane daha var. Bir tanesini de üçüncüyü de yok ettim abi. Dolu burası hep. Ana noktaya da gidiyorum. Korkunun çocuğu olmaz.
Enver yanındayım. Gel.
Beyler patlatamıyorum. Bir tane kaldı son.
Öleceğim mi kankam?
Hı.
Bunu da patlattım. Gelme. Bir tane daha var. Ne o bağırıyor bir tane kapı.
Aha şurada.
Hayır.
Ne oldu?
Yardım. Arada tuzak varmış.
Lan! Lan yakalandım. Enver yanındayım.
Geldim.
Geldim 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 geldim. Lan oha hayırdan. Ha. Düş.
Abi ne yapıyorsanız yapın bombayla ya.
Bu da patladı. Bir tane kaldı ortadan.
Abi
Ha, patlayıcı atmış.
Tamam.
İlhan, İlhan gelelim mi?
Sakin sakin. Yok yok sakin, kurtulabiliyorum ben. Takılın, ben bu bölgeyi açıyorum.
Ay senin ben. Her yer yaratık.
Son bir kaldı ya. Son bir.
Arkan, Flowmaker.
farkındayım da.
Hop. Bu da patladı. Hepsini yok ettim.
Ölüyorum.
Ben size yardıma
Burada bir şey var.
Öldüm. Ya! Yerdeyim ben. Ben yerdeyim yerde.
Neredesin?
geliyorum ben.
Tamam geldim.
Size doğru. Ben yuvayı yok ettim.
Pardon.
Sizdeyim.
Adam geldi, adam geldi. Doldu.
Kanka o adam değil, ezici o.
Ezici doldu.
Adam geldi, adam geldi.
Vuruyorum, vuruyorum da işe yaramıyor.
Ulan gel çabuk.
İlan gelsene.
Flowmaker.
Diyor, geldim geldim. Hemen yanınızdayım. Sakin.
Suya düştüm bir de.
Bak bu ne?
Lan ben de gittim.
Lan İlan yakalandı. Aa Oğulcan düştü.
Yok yok sakin.
<laughs>
Aa, hangi birinizi kurtarayım? Şimdi bir kaplanı bir kurtarayım. Oğulcan'a bakamayacağım şimdi. Şuraya geçemeyeceğim oğlum.
Ben düştüm ya.
Oğlum düşmeyin lan. Oğulcan'ı kurtarıyoruz.
Koruyun, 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 koruyun.
Kurtar.
Şunu vursanız da arkadaşlar, şunu vursanız da silahlısınız.
Ben yukarıya alıyorum.
La vursanız da.
Ne oldu aşağıda?
Kanka vuruyor.
Tamam. Kurtardın.
Oğulcan'la Enver yan yana yatıyorlar. Bana vuran zombi ikisi de görmüyor anasını satayım.
Arkamızı göre dönemedik ki.
Aynen. Şeyimiz var mı?
Ne?
Ee, kanka bak şurada zırh var. Bari bunu alayım.
Aa burayı yok ediyordum.
Bana alet çantası olan var mı?
Bir kapıya vurdum Allah.
İlan, daha yeni ayaklandık.
Ne?
Ağzına tükürdüğüm bir canlandırma kimseyi anasını satayım.
Birini canlandırmadım, yok kapıya.
Bak her yerden üstüme geliyorlar anasını satayım.
Yok şeye vurmuştum, bu ip yolu var ya. <laughs> Bunun şeyine.
Amına koyayım, öleceğiz şimdi yine.
Ya hayret bir şey ya.
Ya İlhan yemin ediyorum.
İlan, İlan yardım et İlan. İlan yardım et.
Geliyorum. Uzağım. Uzağım geliyorum.
Yardım ediyorum, yardım ediyorum.
Şu an altındayım bu arada.
Ben de uzaktan ya.
Kolluğu varmış ardında anasını satayım.
Benim arkamda da var ya.
Ne kalkan. Geldim Oğulcan.
Ben de geliyorum.
Oğulcan koru.
Ya hepimiz hepimiz anasını satayım ayrı ayrı şey parmaklar gibi farklı yerlere gidiyoruz anasını satayım.
Ama ayaktayız bak. Öncekilerde hiç ayakta kalamıyorduk.
Ya yürü git anasını satayım, ayaktaymışız. Şansa
Ayaktayız.
Kanka bunu da hallettim.
Lan.
Ben öbürünü halletmeye gidiyorum.
şansa bala
Bitsin şu çile.
şansa bala hayattayız anasını satayım, herif ne diyor ya?
Şansa bağlı değil kardeşim. Gayet de iyi oynuyoruz.
Tabi tabi tabi.
Yapıyoruz bu sporu biz.
Bir, bir salın bizi ya. Bir ölüyoruz amına.
Ya ne kalkanlısınız.
Ezi, ezi amına koyayım.
Sakin sakin. Mermi bitti anasını.
Bende mermi kalmadı anasını satayım. Can da kalmadı.
Can basacağım da bırakmıyorlar ki zombiler.
Kanka bu bölüm çok zor.
Arkadaşlar kılıç buldum. Bir şey açtım, kılıç çıktı.
Amına koyayım İlhan. Beni çıldırtma burada.
Beni dedirtme bu da.
Hakikaten ya.
Bobun eli, bobun eli, kılıç dedim, bobun eli. Bobun eli elimde beyler. <laughs>
Ya şu an tek eğlenen sanki İlhan. Farkında mısınız?
Ne?
Çünkü adam ölümsüz. Biz ölümsüz değiliz.
<laughs> Çünkü, çünkü adam ölümsüz, biz ölümsüz.
Mermi bitti bende.
<laughs> Ne vuruyor?
Sus. Sana karizm var.
Hayret bir şey ya.
Çünkü adam ölümsüz. <laughs> İyiymiş ha. Çünkü adam.
Ne güvenli odanın kapısını açmak, Bob'un kolunu kullan. Tamam, Bob'un kolu kul sendeyse seni kullanacağız.
Bende bende. Elimde. Hı hı.
Hadi gidelim. Millet gelin gelin.
Seni kullanacağız.
Gelin şu Totoş'u takip edin anasını satayım. Önden önden gidiyor uyuz.
Hadi bekliyorum bekliyorum.
Hadi hadi nereye gidiyorsun Bob?
Bob'un eliyle vuruyorum.
Nereye gidiyorsun? Nereye burası?
Şunları bekliyorum. Şunları bekliyorum. Şunları bekliyorum.
Bekleyen onu bekleyen, bunu bekleyen, şunu bekleyen.
Benim gelme.
Sikiliyor, sikiliyor.
Bob'un eliyle vuracağım. Bob'un eliyle. <laughs> Bob'un. Ana Bob'unu yakaladım.
Hadi hadi güvenli odayı aç hadi.
Gidiyorum gidiyorum. Gidiyorum gidiyorum. Siz dayanın, ben açıyorum. Açılıyor.
Ay sokayım ya.
Açılıyor. Ölüyorum. Yardım et kaplan. Ya bozuyorlar. Heh, tamam hadi. Gelin.
Enver gel Enver.
Koşun. Allah ne verdiyse koşun.
Ay pardon.
Lan kapıyı niye kapatıyor?
Lan niye üstüme kapanıyorsunuz?
Tam zamanında.
Güzel.
Ay.
Bob'un eli abi.
Herhangi kesinlikle diyorum, herhangi bir oyunu oynamak gibi değil anasını satayım.
Oynuyoruz bu oyunu.
Kaos uçuyor anasını satayım ya.
<laughs>
Uçuyor uçuyor. Kaos.
<laughs> Sağ ol.
Hele bizim gibi birbirinden ayrı ayrı oynayan dört kişi oynuyorsa kaos kaos değil, yıkım, ölüm yani.
Ben gayet eğlendim abi.
Arkadaşlar, arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz İlhan eğlendiği için like yorum attım. O push da eğlendiği için like attım.
Yani.
Onun ağzına tüküreyim ben.
Oyun oynamasını bileceksin aga şimdi.
Back four Blood'ın sus kapat şimdi. Back four Blood'ın final bölümleri gelmeye devam edecek. Finale kadar oynamaya devam edeceğiz. Lütfen like, yorum atarak özellikle abone olarak destek olmayı unutmayın. Daha güzel videolarda ve Back four Blood'ın devam bölümlerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.